Merhaba arkadaşlar, bugün on Kasım. Atamıza sevgi ve saygıyla anıyoruz. Saat dokuzu beş geçe atam dolmabahçede gözlerini kapatmış. Bütün dünya ağlamış. Uzun uzun kavaklar dökülüyor yapraklar. Ben atama doymadım, doysun daya topraklar.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün on Kasım. Değil mi? Atamızı kaybedeli seksen iki yıl oldu.
Evet.
Bundan yıllar yıllar önce maalesef biz atamızı kaybetmişiz. Bugün hepimiz için üzün, üzücü bir gün, hüzünlü bir gün, değil mi? Üzülüyorsun değil mi Eda'cığım?
Evet, Atatürk'ün öldüğü gün.
Evet, görmek ister miydin Atatürk'ü?
Evet.
Evet, ben de görmek isterdim. Ben de göremedim maalesef. Yıllar önce kaybetmişiz atamızı. Hepimiz çok üzgünüz.
Çünkü hastalandı.
Evet, hastalandı. Ama biz bugün şöyle bir şey yapmaya karar verdik. Eda'yla Atatürk'ü anlatan bir bilmece kutusu hazırladık Eda'yla birlikte.
Şimdi bunu deyince heyecanlanıyorum ha.
Evet, değil mi? Onu oynayacağız Eda'yla birlikte. Hem atamızı anacağız hem de bilmece kutumuzu açıp Atatürk'le ilgili ne biliyoruz onları göreceğiz. Tamam mı Eda'cığım?
Evet.
Evet, biz atamızı çok seviyoruz, değil mi?
Evet.
Atatürk bizim kalbimizde yaşıyor.
Evet, kalbimizde tam burada.
Evet. Aynen canım. Evet Eda'cığım, bilmece kutun hazır mı? Bilmece kutun orada hazır.
Evet.
Aynen.
Çalkala çalkala bitmez.
Evet, Eda bilmece kutusunu hazırladı. O zaman şimdi soruları ben sorayım o zaman sana. Sen bir tane kağıt çek içinden şimdi.
Yani. Tamam. Tamam. Şöyle bir bakınayım.
Seç bir tane, bana uzat. Tamam, ben açıyorum şimdi, tekrar okuyorum sen, senin için.
Çok merak ediyorum.
Evet, her evde resm, her evde resmi var, kalbimizde ismi var. Kim bu?
Atatürk be!
Evet, Atatürk.
Çok doğru. Bu çok basitmiş ya.
Çok basit miymiş? Evet, bunun cevabı Atatürk'tü.
Hmm.
Evet, bunu bildim. Bir tane daha seç bakalım oradan.
Tamam, bakalım şuradan. Şu olsun. Çok merak ediyorum içinde ne var.
Evet, ben de aldım.
Merak ettik. Merak etlerimi, merak ettiklerimi alıyorum.
Evet. Nöbet bekleyerek bizleri korurlar. Kim korur? Nöbet bekleyerek bizleri korurlar.
Askerler! Atatürk'ün askerleri.
Aha, nasıl da bildi bunu ya? Bildi, evet, evet, evet.
<laughs>
Bize doğru dönebilirsin Eda'cığım.
Ha şey, bir de bir de
Şöyle dönebilirsin. Ha, daha rahat otur. Şimdi buradan gene ben soru çekeyim. Doğru bildin askerlerimiz.
Evet.
Türk askeri.
Çünkü Atatürk'ün askerler aklımdaydı. Bugün çekeceğiz diye.
Evet. Evet, öyle otur bakalım. Ben şimdi diğer sorun geliyor.
Çok merak ediyorum ne gelecek.
Evet, bakıyorum şimdi ne gelecek.
Atatürk'ün kardeşi falan gelmesin.
Tam kutunu, kutunu indirebilirsin. Düşmanı kovdu, cumhuriyeti kurdu. Kim?
Atatürk!
Evet, bu da Atatürk. Bildi. Bunu bildi benim kızım.
<laughs> Dur ben çekeyim.
Tekrar bir kağıt çekip bana ver.
Ben.
Evet, ben şimdi okuyorum Eda için soruyu. Geliyor, geliyor. Hazır mısın?
Evet.
Evet, on Kasım günü atamızı anmak için saat kaçta sirenler çalar?
Saat birde mi?
Hayır, bilemedin. Atatürk hayata gözlerini saat kaçta yumdu? Sen hatta bir şiir söyledin başında.
Saat dokuzu beş geçe. Saat dokuzu beş geçe.
Evet, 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 bildi, bildi, bildi. Evet, on Kasım günü, evet, atamızı maalesef saat dokuzu beş geçe hayata gözlerini yummuş.
Kaybettim. Kalmış.
Diğer bilmecemiz geliyor.
Kapamış desek. <laughs>
Evet, gözlerini kapamış maalesef. Evet, gene bir soru daha geldi. Cumhuriyetimizin kurucusu kimdir?
Atatürk.
Evet. Ay, bu çocuk da her şeyi biliyor. <laughs> Evet, bir soru daha çekelim.
Hmm. <laughs> Alalım.
Ver bakalım. Evet. Aldık bakalım. Yurdumuzu kurtaran, Türkiye'yi kuran en büyük Türk insan. Kim?
Atatürk.
Evet, bu da Atatürk. Hemen de biliyor bu çocuk da. Aa, hemen her şeyi biliyor.
<laughs>
Bir kağıt daha alalım lütfen.
Tamam.
Evet. Bakalım. Bu sefer ne çıkıyor? Kırmızı içinde beyaz ayı var. Yıldızı var. Dalgalanır gururla göklerde sonsuza kadar.
Bayrak.
Evet, bildin. Nasıl da bildin? Nereden anladın?
<laughs> Ya bayrak var ya. Şöyle ay yıldızlı, yanında da e, yıldız var.
Evet, aa, harikasın. Ver bir kağıt daha.
Tamam şu.
Bu kız bütün bilmeceleri bilecek galiba bugün.
Allah, bir tane yere düştü.
Dur, ben alırım onu düşeni. Sen dur bakalım. Ben alıyorum. Okuyorum. Hı. Atatürk nerede doğdu?
Selanik'te.
Evet, evet, Atatürk Selanik'te doğdu.
Selanik. Selanik pembe koş.
Pembe Köşk, doğru.
Ha.
Ay, sen Atatürk'le ilgili her şeyi biliyor musun yoksa? Çocuklar, siz de biliyor musunuz Atatürk'le her şey, ilgili her şeyi acaba? Siz de cevaplayın sorularımızı.
Tamam.
Peki. Ee, diğer sorumuz da şu.
Atatürk'ün anıt mezarının adı nedir?
Anıtkabir.
Aa, bunu da bildi. İnanmıyorum Eda. Hemencecik bildin.
<laughs>
Ay, hemen bildin ya. İnanmıyorum. Peki nerede biliyor musun Anıtkabir? Ama belki sorular içinde olabilir.
Ee,
Dur dur cevaplama. Bir kağıt daha çek bakalım.
e, dur bir dakika.
Bir kağıt daha çek. Dur dur, bence o soru gelecek gibi düşünüyorum. O yüzden cevaplama bakayım. Bu soruda ne var? Peki sorumuz da şöyle. Yurdumuzu düşmanlardan korumak için yaptığımız savaşın adı nedir?
Hmm.
Yurdumuzu düşmanlardan korumak için hangi savaşı yaptık biz? Komutanı da kimdi? Mustafa Kemal Atatürk'tü.
Ata Mustafa Kemal Atatürk.
Ama bu savaşın adını sordum. Nedir bu savaşın adı?
Bir ipucu ver.
Hmm, yani biz o şeyle birlikte işte Cumhuriyeti ilan etmişiz ondan sonra mesela.
Ee,
Ta Cumhuriyeti ilana kadar gitmiş bu iş. Bizim ulusumuz kurtulmuş. Özgürlüğümüzü ilan etmişiz o savaştan sonra.
hmm, ya hatırlamıyorum.
Düşmanı kovmuşuz yurdumuzdan.
Düşmanı kovduk.
İşte o savaşın adı ne? Yurdumuzdan kovduğumuz savaşın adı ne? Düşmanı biliyor musun?
Hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorsun peki. Kurtuluş Savaşı. <laughs> Evet, bir soru daha lütfen. Geliyor, geliyor bir soru daha.
Tamam.
Alalım kağıdı.
Çok titreşik geliyor ha.
Ver bana. Evet, bakayım ne çıktı bilmece kutumuzdan.
Söyle.
Evet. Mustafa Kemal Atatürk hayata gözlerini nerede yumdu? Gözlerini nerede yumdu?
Ay. <laughs>
Nerede yumdu? Düşün bakalım. Şey bana doğru bakıp düşün, yukarıya <laughs> doğru ya böyle garip bir görüntü oluyor.
Hmm.
<laughs> Şöyle bir ipucu vereyim.
Tamam.
Sen bir şiir ezberlemiştin.
Ha?
Onda gene söylüyorsun bunu.
Ee, bir daha söyleyebilir miyim?
Söyle tabii ki.
Söylerken aklıma geliyor da ondan.
Evet, tabii ki söyleyebilirsin.
Çünkü o kadar da zor söylemezsin.
Evet, söyleyebilirsin.
Ee, dolma e, Dolmabahçe'de gözlerini Dolmabahçe tarafında.
E, evet, Dolmabahçe Sarayı. Doğru. Bildin Eda'cığım, bildin. Dolmabahçe Sarayı'nda.
Bak birazcık az kaldı arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Evet, sorularımız az kaldı. Ver kağıt bakalım.
Son
Devam ediyoruz.
annesi çıkmıştır.
Bakalım.
Evet, burada da şeyi sormuş. Kırmızı bayrağımızın içinde iki taneyiz.
Ayla Yıldız.
Ay evet ya, hemen bildim. Çünkü Eda'nın hemen gözü böyle ayla yıldıza ilişiverdi. <laughs> Hemen bakıverdi ve buldu.
<laughs> Dur bir tane daha çekiyorum.
Tamam, ver şimdi bana bakıp soruları cevapla ama kameraya bakıp cevapla.
Tamam.
Evet, geliyor. Atatürk hangi yıl hayatını kaybetti?
Şarkımda olabilir mi?
Şarkında hangi yıl olduğu geçmiyordu ama başka bir öğretmenin şey göndermişti sana şarkı ezberle diye. Onun başında vardı hani sayı düşüyordu o sayı. Biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Peki söylüyorum, hatırlayamadı kızım. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında o yıl biz atamızı kaybettik.
Al bir bilmece daha.
Diğer bilmeceyi alalım. Atatürk'ün en önemli eserinin adı nedir?
Ya.
Atatürk'ün en önemli eserinin adı nedir?
Ya onu ben hiç bana onu sormuş muydun ya?
Daha demin okuduk, gördük, o kitaplara baktık, hatta kaldırayım mı kaldırmayayım mı dedim ben.
Ya getirsene yanıma ya.
En önemli eserin adı nedir demiştim. Hatırlıyor musun? Düşün bakalım. Hatta kitabı da göstereyim.
Ha evet.
Nasıl olsa okuma yazman yok, hatırlayacak mısın?
Evet.
İşte bu kitap.
Yani okuma yazmam yok ya.
İşte bu kitap ama neydi bu kitap?
Bir bakayım.
Göster arkadaşlarına da. Atatürk'ün, dur görünmedi. Atatürk'ün en önemli, tam kendine doğru çek. Atatürk'ün en önemli eserinin adı nedir Eda'cığım?
Ee, okuma yazmam yok ki.
Nedir Eda'cığım? Ay sor ama ben sana söylemiştim, hatırlıyor olman lazım. Unuttun mu?
Ya bir ipucu ver.
E, kitabı gösterdim. Daha nasıl bir ipucu verebilirim? En önemli eseri.
Hmm,
Bize bıraktığı kitap olarak en önemli eseri kitap yazmış.
hatırlamıyorum.
Kitap olarak yazmış. Söyleyeyim mi? Nutuk.
Nasıl mı ya?
Evet, Nutuk. <laughs> Evet, son soru mu geliyor?
Tamam.
Son soru geliyor, son soru geliyor. Ver, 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 ver. Geliyor, geliyor, geliyor.
Çok korkarak veriyorum ha.
Son soru geliyor. Korkma, aç gözleri.
Ay.
Atatürk'ün annesinin adı nedir? Şimdi geldi soru. Atatürk'ün annesinin adı nedir?
Zübeyde Hanım.
Evet, alkış, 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 alkış.
<laughs>
Eda bilmeceleri, yani çoğunluğunu cevapladın Eda'cığım, değil mi?
Evet.
Demek ki Atatürk'le ilgili pek çok şeyi biliyorsun.
Bir
<laughs> Aferin benim kızıma. Atatürk'ü çok iyi tanıyor benim kızım o zaman diyelim.
<laughs> bayrağın bir gözü ve bir gözü gidiyor, bir bayrağa gidiyor, bir kameraya.
Evet. O zaman hadi arkadaşlarına güle güle diyelim.
Bize beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Evet, sizi çok seviyoruz. Bizleri unutmayın.